Bugün açıklama yapmam lazım. Çok fazla açıklamalarım var. Yarın Kırıkkale'ye gidiyorum. Kırıkkale'den sonra bir hafta kalacağım Kırıkkale'de. Kırıkkale'den sonra İstanbul'a gideceğim. İstanbul'dan sonra belki yine çıkabilirim tatile. O durumu bilmiyorum. Ama sıkıntı yaratmayın. Sakatlıktan döndüm. Bugün hiç formda değilim. Yarın veya bugün antrenmanlara başladım. Birkaç gün önce sakatlandığımdan beri şöyle durumlar oluyor. Birkaç gündür futboldan uzağım. Kırıkkale'ye amcamların yanına gideceğim. Sonra da İstanbul'a döneceğim ayın 26'sında. O yüzden yani sıkıntı yok. Ama son dakika yani Enes'ten de çok özür diliyorum Enes. Beşiktaşları bulamadım. Ne kadar çabalasam da orada yokmuş. Yani ve bir şey demek istiyorum. Ben paramı Şampiyonlar Ligi topuna biriktireceğim. Trendyol'da 625 lira mı 650 lira mı bakarsınız videodan sonra. Ama ben ya kaleci eldivenine biriktireceğim ya da Trendyol'dan şu Şampiyonlar Ligi'ne topu biriktireceğim. Kaleci eldivenine ama aşırı lazım. Zaten kaleci eldivenini diğer 500'ümle alırım. Orayı sıkıntı yaratmayayım da Şampiyonlar Ligi topumun olmasını çok istiyorum. Orada oynayıp sektiriyorum. Futbol toplarını çok seviyorum. Ne bileyim belki halı sahaya filan gidersem bilmiyorum orasını. Açıklamamı izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.